Yani
Yok, orada ama güzel bir şey söyledi bak Özcan abi. Ya şöyle, şimdi Hülya Başkan burada kendi, şimdi bu bunlara sen çalışıyordun. Onu diyorum, Hülya Başkan burada kendini göstermesi lazım. Şimdi demin de söyledin ya, eğer Büyükşehir Belediye Başkanı tabii ki müdahale olacak. Adı üstünde Büyükşehir Belediye Başkanı.
evet.
Elbette.
Kendi partilisi tabii ki yardımcı olacak, önerecek. Ama şimdi siz burada beş başkan yardımcısından üçünü pasifize edip de yenilerini getirirseniz bu ne demek biliyor musunuz? Geçen dönemki olayların doğru olduğunu, yani çünkü yüzde altmışlık bir operasyon yapıyorsun demek bu.
Tabii.
Demek ki Kadir Aydar'ın o zaman yapılan tüm suçlamaları siz evet bunlar doğruydu mıya mı getiriyorsunuz yani? O yüzden çok hassas,
Ya işte ben de diyorum insanın aklına soru
Evet.
he, çok hassas, çok hassas bir döngü.
işaretleri geliyor.
Biraz daha dikkatli olmaları lazım.
Zaten onun temeli sözleşmelilerin
He, bunlar şu an yapılan bir şey yok ama toplantıdan sonra içeriden dışarı biliyorsun mutlaka yakın oldu.
bu söylediklerinin temeli zaten atıldı ki.
Ya şey,
Yani sözleşmelilerin iptal edilmesi birinci hamle.
yirmi altı yani tamam. Hadi orada
Bence bu ikinci hamle.
Evet.
Yani arkası ikinci hamle.
ya şimdi orada şöyle bir şey vardı. Ee, Özcan Bey. Şimdi yirmi altı sözleşmeli biliyorsun, sözleşme belediye başkanı kontenjanında yapılıyor.
Ama yönetim kademesine etkinler.
Ya orada artık yani hükümete karşı da artık haklı. Ben orada hak verdim Hülya Başkan'a. Ben orada Hülya Başkan'a e, Başkan Hanım bir şey diyemiyorum. Niye? Neden? Çünkü geçen şimdi diyorlar ki o zaman diyorlardı ki Kadir Aydar'ın kuklası, bir şeyin gibi biblo musun, kukla mısın? Kadir Aydar'ın ekibiyle mi yönetiyorsun? O yirmi altı kişi de hani hükümete ve oradaki kaymakama göstermek için işte bak ben bunları yenilemiyorum diye bunu bir siyasi hamle olarak anlayabilirim. Ama sen şu an mevcuttaki bu insanları da alırsan başkan yardımcılarını, e tamam bunlar da geldi ama sen de bunlara birlikte yol yürüdün.
Peki yarın Zeydan Karalar'ın ekibi oraya monte edilir ise o zaman e, nasıl bir ita nasıl bir ithamla karşı karşıya kalacak?
İşte açıklayamazlar bunları, hesabını veremezler. Ya şu an işte sana ak
Ya da istediği gibi çalışabilecek mi?
Ha bir dönem Kadir Aydar'ın e, piyonu musun diye söylenen belediye başkanlığı bu sefer başka şekilde bir itham söz konusu olacak.
Mümkün değil.
İş, tabii. Şimdi zaten AK Parti orada şimdi Cumhur İttifakı'ndaki siyasetlere kıs kıs gülüyorlar. Şimdiden birbirlerine düştüler diye.
Ya sıkıntı var ya.
Hani Kadir Aydar gitti iki ay içinde C H P paramparça oldu birbirine düştüler diye. E baktığım zaman da gerçekten öyle ya. Yani şu an kötü, yani iki aydan beri Ceyhan'da hizmet yok, bir şey yok. Kötü gidiyor yani Ceyhan.
Evet. Yani e, sonuçta hizmetler için gitti aslında, muhtarlarla falan toplantı e, yaptı Sayın Karalar ama elbette ki e, evet, evet.
Ya o, o ayrı bak, tamam bak başkanı ayrı tutuyoruz burada. Şimdi bak ne diyorum? Büyükşehir Belediye Başkanı mutlaka oraya e, tavsiyelerde de bulunacak, hizmette destekli olacak. En son asfalt hamlesi yaptılar işte. Yine asfalt yapılıyor.
Ama Tanır şimdi asfalt hamle- hamlesinden önce iki saat özel görüşme yapıyor.
Ya tamam bak ben hizmet olarak destek, şimdi destek vermezse evet.
Önceki gidişi de bu görevden alınmalarda.
Ceyhan bunun altından kalkamaz. Evet. Yok mu en son da mesela şimdi köylere filan destek veriyor hizmete. Beraber oraya büyükşehir araçlara gidiyor. Hizmet veriyor. Bak dediğim şey sadece orada konuşulan, eğer C H P il başkanı ve İYİ Parti il başkanı kadrolaştırmaya orada, eğer İYİ Parti il başkanı bunu al yerine bunu koy diyorsa bence bu hiç hoş bir şey değil.
Ya zaten e, hizmetle şeyin ne alakası var?
Bunlar, bunlara kendilerine ait etmemesi lazım.
Çelebi ile Voyvodaoğlu'nun.